Ayşe. Ayşe nasıl? Bebek için.
Suna bak ben... Ben böyle hiçbir şey olmamış gibi davranamıyorum, tamam mı? Kan değerlerin ortada. Aldığın darbe yüzünden anevrizmanın patlama riski iyice artmış. Ve geceyi hastanede geçirmen gerekiyordu, dinlemedin. Bu karardan daha fazla kaçamayız. Artık sezaryen olman lazım. Bak, otuzuncu haftadasın. Her şey yolunda giderse biraz destekle bebeğimiz gayet sağlıklı olabilir.
Peki.
Peki mi? Tamam mı yani?
Tamam. Ama bir hafta. Bir hafta daha izin ver bana. Sonra söz veriyorum. Sezaryen için hastaneye yatacağım.
Söz mü?
Söz.
O zaman iki hafta yapalım. Kızımız doğmadan.
O burada mı?
Bu kısma girmek yasak teyze.
O Deus burada yatıyor değil mi? Burada değil mi?
Sakin olun. Hanımefendi lütfen zorluk çıkartmayın.
Söyle. Bırakın ben gireceğim.
Hacer Hanım.
Teyze. Buyurun.
Hacer Hanım. Tamam, ben ilgileniyorum. Hacer Hanım, bakın sizin buraya çıkmanız yasak. Hadi yukarı çıkalım, buyurun.
Doktor hanım, şimdi beni iyi dinle. Onun kalbini sök, benim oğluma tak. Madem oğlumu o bu hale koydu, o kurtarsın.
Bakın ben çok üzgünüm ama böyle bir şey mümkün değil.
Nedenmiş? Benim oğlumun organlarını istiyorsun. Başkalarının hayatını kurtarsın diyorsun. Ben de onunkileri istiyorum.
Biraz daha iyi misin?
İyiyim Selim, sağ ol. Ya bıraktığın için de teşekkür ederim.
Rica ederim. O zaman...
Ya ama biraz daha benimle kalmanı istesem.
Tabii tabii. Ne demek?
Ya hala elimin ayağımın titremesi geçmedi Selim.
Çok iyi anlarım.
Gel.
Elifciğim iyi misin? Niye yemiyorsun yemek? Hı? Ne yaptın bugün sen?
Hiç. Bütün gün televizyon izledim. Hep bomba görüntülerini verdiler.
Ah canım keşke izlemeseydin ya. Her şey daha çok taze.
Hiç unutamıyorum ki Ceyda abla. Okula asmak benim fikrimdi. Mert'in değil. Hatta o geri dönelim diye ısrar etti. Çok pişmanım. Az kalsın benim yüzümden.
Şşş, tamam bak bunları düşünmenin artık bir anlamı yok değil mi? Ya tamam okula asmanız doğru bir şey değildi evet ama bunların olacağını bilemezdin ki hiç kimse bilemezdi.
Ben anlamıyorum ki. Kimseye bir zarar vermedik. Niye bizi öldürmek istediler? Orada küçük çocuklar vardı, yaşlılar vardı.
Vallahi canım benim yani inan bana ben de hiç bilmiyorum.
Sence o pişman mıdır?
Kim?
O bombayı koyan.
Vallahi artık bunun bir önemi yok diye düşünüyorum. Bazı hatalar pişmanlıkla telafi edilmeyecek kadar büyüktür. Özellikle de iyileşmesi imkansız yaralara yol açtıysa. Canım benim. Hadi yemeğini ye tamam mı?
Amirim, bombalı saldırı ile ilgili bir şüphelinin bu hastanede tedavi edildiği doğru mudur?
Arkadaşlar, saldırı sonrasında delil toplamaya ve şüphelileri değerlendirmeye devam ediyoruz. Bu hastanede yoğun bakımda yatan bir hasta şu anda gözaltında. İyileştikten sonra sorgulaması yapılacak ve adalete teslim edilecek. Şu aşamada yeni bir açıklama için henüz erken.
Efendim peki hastaların bu konudaki görüşü nedir? Bu hastanedeki yaralılar bir şüpheliyle birlikte tedavi edildiklerini biliyorlar mı?
Arkadaşlar, bu tür sorularla ortalığı karıştırmanın bir anlamı yok. Hastanemizdeki bütün hastalar doktorlarımızdan eşit muamele görmekteler.
Ee, bakın. <clears throat>
Şüpheli şahsın bir an önce iyileştirilip adalete teslim edilmesi için doktorlarımız elinden geleni yapıyor. Ayrıca hastaların ve hasta yakınlarının bu konuya anlayış göstereceğine inancımız tam.
Burada durmayalım lütfen, rica ediyoruz. Odanıza dönün lütfen.
Bir de o şerefsizi tedavi mi ediyorsunuz?
Yuh olsun, çıkartmayın lütfen. Boşaltalım burayı.
Benim oğlum var ya yukarıda can çekişiyor. Çekil şuradan.
Hanımefendi, lütfen.
Çekil.
Yuh, lütfen hanımefendi.
Çekil. Onu bana verin. Onu bana verin.
Tedbir için bütün makamlar uyarıldı. İstihbarat birimleri de çalışıyor ama vaktimiz çok az. Yarından önce bombanın yerini öğrenebilmenin tek yolu onun uyanması.
Biliyorum Zerrin Hanım. Elimizden geleni yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Lütfen, lütfen burayı boşaltalım. Beyler, hanımlar lütfen.
Lütfen bu katı boşaltın. Bize yardımcı olun, yardımcı olun lütfen.
Bakın, öfkenizi çok iyi anlıyorum. Ama lütfen görevimizi yapmamıza mani olmayın.
Benim oğlum onun yüzünden makineye bağlı.
İyi diyorsun da benim oğlum var ya can çekişiyor yukarıda. Aha bunun yüzünden.
İyi de bakın burada bekleyerek bir şey kazanamazsınız ki. Aksine doktorlarımıza mani oluyorsunuz. Hadi lütfen biraz anlayış gösterin hadi.
Karım şu anda ameliyatta. Bacağını kesiyorlar. O hayvan herif yüzünden.
Sizi çok iyi anlıyorum. Emin olun. Ama lütfen adaleti engellemeyin. Bundan sonrası adaletin işi. Şimdi odalarınıza gidin. Lütfen.
Tamam beyler bayanlar, lütfen boşaltalım burayı. Bırakalım doktorlarımız işini yapsın. lütfen rica ediyoruz.
Hadi biraz sakin olun. Biraz sakin olun lütfen. Sakin olun, düzelecek her şey lütfen.
Buyurun hanımefendi, buyurun.
Durumu stabil görünüyor.
Ortalık durulunca bir tomografi daha alalım.
İlker Bey ne diyor?
İlker'le konuşmadım, Sunay'la meşguldü.
Siz şaka mı yapıyorsunuz ya? İlker Bey de bu hastanenin beyin cerrahı değil mi? Bu adamın kendine gelmesi şart. Bakan bile telefon etti. Herkesin gözü hastanenin üstünde.
Zerrin Hanım, ben yapılması gereken her şeyi yaptım, merak etmeyin. İlker'in şu anda üstüne ekleyebileceği ya da yapabileceği başka bir şey yok. Ayrıca şu anki psikolojisi itibariyle...
Derhal İlker Bey'le konsültasyon yapın. İki saat içinde ayrıntılı bilgi istiyorum.
Ört üstünü. Ört. Rahat mısın sen hadi?
Hı hı. Diğer kitap kolisi nerede?
Kapının orada olacak.
Bir nöbet var.
Sağ olun.
Bak, izlemediğimiz filmler var burada.
Efendim Mehmet?
Bir hastaneye gelebilir misin?
Ne oluyor?
Şu şüpheli hastayla ilgili bir konsültasyon yapmamız gerekiyor.
Sen gereken neyse yapmışsındır Mehmet. Bana ihtiyacın yok.
Ben de öyle düşünüyorum ama Selin Hanım senin de gelmen konusunda ısrarlı.
Bak ben Suna'yı evde yalnız bırakmak istemiyorum.
Hayır gitsen önemli değil ki.
Yine de bir konsültasyona gelip baksan iyi olur.
Evin çok güzelmiş.
Sağ ol.
Sen misin bu?
Hı hı.
Bu da lisedeki halin herhalde.
Lise mezuniyeti.
Hı. Ama hep aynı muzip gülümseme. Teşekkür ederim.
Ne demek o?
Daha iyi misin?
Yani.
Bugün zor bir gün yaşadım. Yani zor bir şeydi senin için. Ama göründüğünden sağlamsın.
Ya biliyor musun hani böyle filmlerde derler ya, insan öleceğini anlayınca hayatı film şeridi gibi gözünün önünden geçermiş diye. Bugün bana da aynen öyle oldu. Yani böyle çocukluğum, babam, rahmetli annem. Böyle bazı anlar kare kare geçti gözümün önünden. Aslında ne kadar gevşek yaşıyormuşum onu fark ettim.
Gevşek mi?
Gevşek. Hani böyle sonsuz bir zamanımız varmış gibi, hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyoruz ya. Halbuki öyle değil yani, hiçbir şey bilmiyoruz. Ne zaman ne olacak bilmiyoruz. Yani insanın yapmadığı şeyler için sonradan pişman olması çok fena bir şey.
Mesela?
İşte bildiğin şeyler yani evlenmek, çocuk sahibi olmak.
Hı.
Ee, yani sadece onlar değil tabii. Hani onlar da var ama isteyip de yapmadığın, ertelediğin şeyler vardır ya hayatta. Yani mesela balona binmek. Mesela dünyayı gezmek.
Balona binmek.
Çocukluk hayalim.
Peki başka şeyler? Hani yapmak istediğin ama henüz yapmadığın.
Hmm. Şöyle yapalım istersen. Ben şuraya şöyle bir boylu boyunca uzanayım. Dönelim çocukluğuma. Yedi yaşından başlayalım konuşmaya.
Ya kusura bakma işte alışkanlık.
Psikiyatristle sohbet etmek de böyle oluyormuş demek ki.
De biz ona mesleki deformasyon diyoruz.
Kendine gelmesi birkaç saati bulur. Eğer ağrısı artarsa, inerse bize haber verirsiniz, olur mu? Çok geçmiş olsun.
Ben kalkayım artık. Sen de biraz dinlenirsin.
Tamam. Sen bilirsin. Ya Selim. Şey yani sen bugün hani otoparkta olman... Ya ben aslında ne diyeceğimi bilmiyorum yani. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür edecek bir şey yapmadım canım.
Dışarıda bir yerlerde bir bomba daha olduğunu bilince ben artık bu gece nasıl uyurum bilmiyorum zaten.
Bak istersen ben burada kalabilirim. Yani kendini daha iyi hissedeceksen.
Yok. Ben iyiyim. Gerçekten. Sağ ol, çok naziksin.
Peki. Ama bir şey olursa beni mutlaka arıyorsun yani uyuyamazsan falan.
Tamam. Gerçekten ya. Çok sağ ol.